Herkese merhaba arkadaşlar. Streamer Life Simulator'un birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu oyunu size kısa bir anlatmam gerekirse ben de bilmiyorum. Şimdi başlayacağız. Başlamadan önce karakterimizi oluşturmamız lazım. Biz bu oyunda bir tane şeyiz herhalde. Yayıncıyız, kendimizi geliştireceğiz, yayın yapacağız. Para kazanacağız, işte öyle bir şey. İlk önce kendimize özgü bir tip yapmamız lazım. Bu ne amına koyayım, Johnny Sins'e benziyor. İşte kendime benzetmeye çalışacağım da. Bana hiç benzemiyor bu amına koyayım ya. Oo, ayaklara bakın. Ya saçma sapan ayarlar amına. Evet arkadaşlar, son halim böyle oldu. Kimse kusura bakmasın, yapacak bir şey yok. Ne yapayım amına koyayım, ben fazla kendime bu kadar benzetebildim. <laughs> O mermi uyanman içindi. Mal amına koyayım. Bu mal bizi karşıladı sabah sabah. Bilgisayarlarım nerede ben? Mükemmel şaka aptal, bilgisayarım nerede? Bilgisayar kapının önünde, şimdi siktire git. Dayı sikip giderim ama siktirip gitmem, merak etme. Görüşmeyi bitir. Ben çok meraklı değilim, buna görüşme nasıl bitiyor? Vallahi billahi. Bana siktir çekiyor orospu çocuğuna ama. Bilgisayarlarımız herhalde bu arkadaşlar. Ya bununla yayın mı yapılır? Allah rızası için şunlara bir bakın. Çok kalitesiz bir sistemle yayın yapıyoruz. Hele bak klavyeye, mouse'a bak hele amına. Herhalde Agari oynayacağız. Başka hangi oyunu kaldırır ki bu? Görevler işte yan tarafta görüyorsunuz. Diyor ki klavyeyi mlavyeyi koy, git eve git diyor. Gidelim. Arabamız da bu. Valla çalıştığına bin şükür amına. Şuna baksanıza. El freni de varmış. El freni indir. Vallahi gidiyor. Vallahi çalışıyor. Ben çalışmaz ettim. Hemen bir aracımızı tanıtalım arkadaşlar. Aracımızda <clears throat> aracımızın direksiyonu üç kollu hidrolik bir direksiyon. Camları manuel böyle çevirmeli. En azından cam var yani. Açılıyor en azından. Koltukların başlığı yok. Klima yok. Ayağınızı yerden kesiyor yeter. Dikkatli sürmezseniz bu dünyadan tamamen kesiyor. Aracımızda hava yastığı da yok. Herhangi bir kazada direkt cennetliyiz. Ama araba hızlı gidiyor ha. Valla. Doğan Selex filan ama harika gidiyor valla. İf. Oo, oo drifte gel. Şşt, şşt, sakin olun kızlar, sakin olun. Şehre geldik. Bizim evimiz de ileride.
Şehrin insanlarını gözüm hiç tutmadı ya. Lan. Çık lan! Orospunun çocuğu yolun önünde çıkmıyor ha. Araba sıkıştı. Araba sıkıştı amına koyayım. Gitmiyor. Ha bismillahirrahmanirrahim. Evim. Evim üç artı bir. Ee, bayanlar yani eğer evlen benimle evlenmeyi kabul ederseniz size evimi tanıtayım. Burası bizim evimiz. Görüyorsunuz. Şey var. Bunun ismi ne amına koyayım? Bunun sandalye değil, bunun ismi şey. Kürsü. Kürsü var. Ee, iki masa, bir kürsü. Bir tane de bu ne lan? Shelf. Shelf ne amına koyayım? Ben yayınımı nerede yapacağım? Bu kürsünün üstünde mi yapacağım amına koyayım? Herhalde bu odada yapacağım. Yayınımı. Orospu çocuğu hepsi beni görüyor. Yayınımı o yüzden gizli bir yerde yapmam lazım. Bu odada yapacağım. Posteri şuraya asak. Tamam. İşte bilgisayar masamız bu herhalde. Bilgisayar masamız bu. Hangi odada yayın yapacağız ya? Burası güzel bence. Aynen aynen. Vallahi koyuyorum. Bu da kürsü. Amına koyayım belim tutulur. Ben yarım saat sonra fıtık olurum. Böyle yayıncı şey mi olur? <laughs> Neyse. Sıfırdan başlamak demek ki böyle bir şey. <clears throat> Bilgisayarı kurup çalıştırmamız lazım. Hadi bismillah, şu süper kaliteli bilgisayarımızı kuralım artık. Monitöre bak. Ya Rabbi sen çok büyüksün. Heh, yerleştirdim. Çok da güzel oldu. Başka ne kaldı? Kasa. İşte şimdi her şeyi tamamladık. Bilgisayara ekran kartı, RAM, bir şeyler takıyoruz. Yoksa kasa açılmaz. Oyunu az buçuk gerçekçi yapmışlar. Acilen tuvaletini yapman lazım diyor. Tuvalet yok evde. Eski evler gibi dışarı mı sıçacağız amına? Tuvalet yok evde, tuvalet. Lan tuvalet yok. Orospu çocuğuna bak ya. Ha bilgisayar başladı ya, oh. Haydi bismillah, monitörü açtık. Allah'ım inşallah <laughs> patlamaz ya. Çünkü çok kalitesiz bir sistem. Hoş geldiniz. Hadi la hoş geldiniz, yüklenirsin la. Yüklenmiyor. Blender web sitesine kaydolun. Blender mi? Ne yarrak bir siteymiş lan. w w w nokta blender'e. Ha valla Blender bu site diyor, buna kaydol. Allah Allah. Acilen tuvaletimi... Tuvalet yok orospu çocuğu. Yüklenmiyor. Kayıt ol. Evet. Bizden kullanıcı ismi istiyor. Herhalde ki biz e, yayıncı ismimizi ne yapalım? Kendi ismimizi yapmayalım. Şey yapalım. Gergedan Yarra otuz bir oluyor mu? Aynen. Tamamladık.
Çok güzel oldu. Tebrikler, kayıt tamamlandı. Hemen giriş yapabilirsiniz. Çok sağ olun ya. Zamazor web sitesinden bir mikrofon satın al diyor. Telefondaki bay, e, banka uygulamasından tüm parayı kredi kartınıza gönderin. Ya bana beleşler gibi verme, ben anlamıyorum teknolojide ya. Çok açım, yemek yarrami. O B S programları. Zornhub en çok kullanılan site. Buraya bir girem hele. Zornhub nokta com Full H D izle. Allah Allah. Yüklense. Görevler var ama öncelikle bu Zornhub'u merak ettim. on sekiz yaşından büyük müsün? <laughs> Evet. Üyelik gerekli elli dolar. Orospu çocukları. Tamam, böyle şeyleri severim ama yani para da vermem, kimse kusura bakmasın. Yayın açmak için gerekli program O B S'yi indiriyorum. Sonra eşek gibi herhalde sitemi de bana şeye ve oyun da indirek. Spotify. Spotify'ı <laughs> Spotify yapmışlar orospu çocuklar. Bakalım hele. Bana böyle ucuz yayın yapabileceğim bir mikrofon yok mu? Fiyat performans <laughs> ürünü. Yani ne kadar param var? dört yüz otuz dolarım var. Hepsini harcamak istemiyorum. dört yüz otuz dolarınız varsa ne kadarlık bir mikrofon alırdınız? Vallahi ben herhalde bütün paramı da yani mikrofona vermek istemiyorum ha. yüz seksen beş dolarlık şu bir puan alan, bir yıldız alan mikrofonu sipariş edeceğim. Ödemeyi tamamla. Mikrofon aldık. Programı indirdik. üç tane yeni görevim geldi. Di bir tane yemek sipariş et. Tabi acıktım ya, sürekli altta açım diye bir bildirim çıkıyor. Kendime yemek sipariş edeceğim. Bir tane tuvalet sipariş edeceğim. Evet, sipariş edeceğim. Ee, sıçmak için. Ve uyuyacağım. Görevlerimiz bunlar. Baba baba YouTube'a YouTube demiş. Oy felek felek vah. Mobilyalardan tuvalet nerede ayol? Ay üç gündür sıçamıyoruz. Nerede tuvalet? Heh. Vay be amına, tuvaletin bile pahalısı var, ucuzu var ya. iki yüz dolarlık neyimizi etmiyoruz zaten, evde tek kişiyiz. Kendime sipariş edem ya, acılıkta ölmüşüm. Ha bakalım neler var yemeklerde. Ne bir de yüklense? Benim gerçek hayattaki internetimden bile daha kötü ya. Yarışırlar, yarışırlar. Uf. Claim soup. Soup çorba demek. Donat. Dermona karşı. Zuzuva'ya karşı. Donat! Donat sipariş etmeyeceğim ya. Ben biraz daha tatlı değil de karın doyurucu yemek yok mu ya? Hmm. Bu ne la? Delicious meal. Hep tatlı var burada ya.
Köpek yemeği sekiz dolar. Vay orospu çocuğu. Kendime şey sipariş edem iki buçuk dolarlık domuz salamidir. Kra He, krakermiş. Neyse sipariş edelim. Başka bir kraker. Soda iki buçuk dolar, beş dolara karnı nasıl doyurulur? Chicken'ı şu anlık yiyemem, pahalıdır abi. Kraker soda beni götürür ya. Çok güzel la, görev, görevi tamamlamışız. Kapıyı açıyoruz. Buyurunuz. Buyurun. Kapı çaldı, kimse yok. Beni korkutmayın. Amına koduklarım zaten. Bu orospu çocuğu mu çaldı acaba ya? Nasıl vurabilirim ki ben buna? Vuramayayım mı? Bir daha ben kapıyı çal. Senin anneni sikerim bak, bir daha kapımı çalma. Siparişimiz gelmiş. Oo, kaliteli mikrofon. Al bunu aga. Al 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 al, mikrofonumuz gelmiş. Bu ne? Tuvalet. Daha ne isterim? Tuvalet de geldi, mikrofon da. Çekil lan. He, ben daha yeni aradım ya kim kapıyı çalmış diye. Amına kodumun şeyi, kuryesi bırakmış gitmiş. Mal ya, belki bahşiş verecektim, tabi vermeyecektim. Bu tuvaleti nereye koyak amına? Tuvaleti de buraya koyam. Buradan kalkan buraya oturam amına. Böyle manzaraya karşı sıçma keyfi. Böyle otururum burayı izlerim, sıçarım. Tabi işin kötü tarafı insanlar da benim arkada tuvaletimi görüyor. Herhalde bir zararı yok ya. Beyaz ekran gibi düşünürler. Tuvaleti yapmak için F'ye bas. Evet, oraları bize doğal olarak göstermiyor. Krakeri yedik. Şeyi de yiyelim hemen. Sodamızı da üstüne içelim. Çok taze sodamızı. Çok insan uğraştırıyorlar ya. F'yi. Tamam. Evet, soda yedik. Salatalık sesi çıktı. Çok gerçekten detaylı bir oyun olmuş. Oo, mikrofonum güzel abi. Yarrak gibi başı sallanıyor. Mikrofon nerede olur? Sesimi net alacak bir yerde olsun. Şurada olsun. Evet, yayını an, an itibariyle başlattım arkadaşlar. Yayın sohbetinde hiçbir şey yok. Ne yapacağım? Şu an yayındayım. Yayını raporladım çünkü beni mutlu et... Niye orospunun çocuğu? Ezik yazıyorlar. Ananızı sikerim ha! Yayını yeni açtım. Kendinle konuş. Evet, konuşuyorum. Kimse yayını izlemiyor. Nasıl konuşabilirim ki yayında? Bir, bir dakika. Oyun oynamam lazım yayında. Steam'a gir. Oyun yükle. Counter Strike oyna. İndiriliyor. Sikik yayın açtı. Bu iğrenç yayını bırak. Sen ananın amını da bırakmam bak. Yayıncı eşittir salak. La orospu çocukları. Bu çocukları. Bir rahat verin de oyunu indirem.
Kötü kötü yorumlar yapıyorlar ya. Bu counter'da inene ka ebemi sikiler daha zor altı gigabayt inmiş. Konuşmanızın sıkıcı olduğunu söyleyen insanlar var. Konuyu değiştirmeyi mi deneyelim yoksa kibarca onları kovalım mı? Kibarca siktir olup git mi diyeceğiz amına koyayım? Nasıl kovalım? Konuyu değiştirelim. Finansal durumlarını merak ediyorlar. Açlıktan öldüğünü söyle şöyle böyle. Vallahi açlıkta ölüyorum. Kusura bakma amına, ekmek alacak param yoktur. Ve açlıkta öldüğümü söyledim. Gelen bağışlar on doların üzerindeyse anında banka hesabınıza havale edilir. Hesapta otuz beş dolar ödememi alıyorum. Çok güzel, çok güzel. Bugün iyi iş yapmışız arkadaşlar. otuz beş dolar topladım. O yüzden biraz dışarı çıkam da bunu harcayayım. Dondurmacı, dondurmacı mıdı? Kuzey bir kahve. Evet, on dolara, aa cüzdanımda hiç para yok, hepsi kredi kartında. Ya dondurmacı, seyyar satıcı, sizde kredi kartı geçiyor mu? Geçmiyormuş. Neyse gidem yatamıyor. Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim ananın amına. Bıdı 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 çekirge, zıplayıver çekirge. Oh canım çekirge. Zamazor'a gideceğim, bir tane kamera sipariş edeceğim. Yüzümü görmüyor yayındakiler. Ve görürlerse yakışıklılığımdan dolayı etkilenip abone olabilirler. Hangi kamerayı sipariş ediyoruz? Tabii ki en ucuz olanı sipariş edelim. Yüzümüzü göstersin yeter, ödemeyi tamamla. Gelsin de artık webcam'li işimizi yapalım ya. Sohbette yayıncıların köle olduğunu söyleyenler var. Bana köle diyorlarmış. Köle gibi mi davranayım? Bunu söyleyen herkese köle gibi davranalım. Mecbur amına, para kazanmamız lazım. Henüz yeni hiç izlemedim ama hiç beğenmedim. Orospu çocuğu izlemeden. Kardeşim izlemeden neden öyle diyorsun ki? Kardeşim. İzle, izlemeden neden beğenmedim diyorsun ki? Yayının kalitesini arttırmak için sanatsal şeyler hakkında konuşun. Güzel resimler hakkında sanat sıkıcı. Sanat sıkıcıdır ya. Onu bunu boş verin amına koyayım. Arapçaya döndü benim şey internetim hacklendikten sonra ya. Onu nasıl düzelteceğim? Kargom gelmiş webcam'im. Hadi bismillah. Bunu yerleştireceğiz. Artık yüzümüz yayınlarda gözek gözükecek. Gözükecek. Ee, nereye koyak? Böyle çevirek. Aynen. Buraya koyak. Vay be, kaliteli yayıncı deden işte böyle olur. Webcam'e bak, yüzümü göstermiyor, kolumu gösteriyor. Amına koyayım ya. Ne yapabilirim? Webcam'i bir de şöyle koysak.
Kamera gene yüzümü göstermiyor. Amına koyayım kamerası var ya. Sohbette biri benim abonelerime ve bana bağış atanlara hakaret ediyor. Tüm ailesini sik, banla. Birisi sohbette başka bir kanalın reklamını yapıyor. Bu sefer annesi hakkında konuşuyor onun. Aynen aynen. Amına kodum webcam'i bu sefer de tuvaleti çekiyor. Ben bir türlü bunu oturtamadım ki. Bakın arkadaşlar, e, bağışlar gelmeye devam ediyor. Ben şu an yayındayım. Bazı orospu çocukları e, sabote etmeye çalışıyor ama gene de bir şey yapmıyor. Nerede yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun? Sana ne? Amına ko e, boş ver kardeşim yazam. Birisi bize demiş uykusuzsun. Ne diyelim, sizin için uykusuz kaldım. Artı on sekiz <laughs> video izlediğim için uykusuz kaldım arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Para için sevmediğiniz bir ürünü tanıtabilir misiniz? Para, para için her şey yaparım. Evet, biraz ko e, Counter Strike oynuyoruz şeyde, yayında. Şimdi birazdan başlarız. Anti terör hele bir onu. Hadi bismillah. Durun durun durun. Ekran kartım kötü ya, ne biçim kasıyor amına koyayım. Şimdi güzel oynamazsam bu orospu çocuklara bak bana kötü yorum yapacak. Kesinlikle çok bot kullandın. Dedus iki haritasındayız. Shift'e basınca yavaşlıyor. Bu yayıncının canı cehenneme yazmış bir orospu çocuğu. Moderatör onu banladı. Heh, arkaladım vallahi arkaladım. Bak. Onu vurursam çok güzel olur ya. Ekran kartım da güzel değil ki. Vallahi birini aldım. Gergedan yarrağı birini aldı. Gördüğünüz üzere. Bu oyunu çok sevmiyorum. Gidiyorum. Orospunun çocuk. Counter'la neyini sevmiyorsun? Bak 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 adamı nasıl vuruyorum bak. Belki de rakip takım hile yap. Onu bilemeyiz işte kardeşim ama bak nasıl vuruyorum bak. İlaca ihtiyacım varmış. Bugüne başlamadan önce ilaca ihtiyacım varmış da. Gidip A T M'ye para çekeceğim. Ondan sonra ilaç almaya gideceğim. Başım ağrıyormuş bugün. Sağlığım kritik düzeydeymiş. Hapı kullandım. Herhalde iyileşirim ha. Gene yayın yapıp para biriktirmem lazım. Ya da şu mikrofonu da götürem satam satıcıya. Allah mikrofonu. İğrenç kokuyorsun, dükkandan dışarı çık duş al. La orospu çocuğu, sana bir şey satmaya geldim. Ben koku geliyor diye orospu çocuğu benimle ticaret yapmadı. Bana mı düştü lan sen kokun? Annen daha pis kokuyor ama merak etme. Sen o annen daha pis kokuyor. Orospunun çocuğuna bak ya. Ne ki biraz kokuyoruz ya. Elimizdeki mikrofonu da almadı. Evet arkadaşlar, şimdi de A S M R yayını yapıyoruz. Hani o mikrofonun karşısına geçiyorlar ya, böyle yapıyorlar.
Böyle değişik değişik e, fantaziler yapıyorlar ya mikrofonun karşısında. Karşısında. Biz de o yayınlardan birini yapıyoruz şu an. İsmi A S M R yayını bak. O sesleri çıkarıyorum şu an. Bunlar da sesler, değişik sesler. İlaç aldık ya bugün öyle geçti amına. Mikrofonu da satamadık gerçi. Vallahi billahi diyor kokuyorsun. Kokuyorsam o zaman bir tane duş makinesi almam lazım. Duş makinesi. Duş makinesi lafıma bakar mısınız? Bu neye benzedi sizce? Ha? Böyle güzel bir şey çizeceğim. Evet, kulaklık çizdim. Kulaklık çizdim arkadaşlar. Başka ne çizeyim? Bu yayını izleyen herkes salak. Senin, senin bacını mı siktim sen bana hakaret ediyorsun. Ediyorsun. Vallahi billahi orada eğleniyoruz kendimize nazikçe. Evet çocuklar, bugün size alfabeyi öğreteceğim. Ee, ilk önce alfabemizin birinci harfiyle başlayalım. A harfi. A harfini hemen buraya çizelim. Bu neymiş çocuklar? Bu A'ymış. Evet, yıldız gibi yaptım ama A. A ile ilgili bir kelime söyleyin. Am. Ee, A ile ilgili bir kelime ne söyleyebiliriz? Armut. Evet. B'ye geliyoruz. B. Bu da B çocuklar. B ile ilgili de bir kelime söyleyin. Balık. Yani balık dedim, balık demedim. Yanlış anladınız. C. Bu da işte C arkadaşlar. Evet, C, bu da C'ninki. <laughs> Ay, A, B, C, Ç, E, F, G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T. Evet arkadaşlar, tekrardan ertesi gün oldu. İnşallah bu sefer kargom gelmiştir. Evet gelmiş. Açıyorum. Geçen sefer de böyle oldu. Acaba bu tarafa doğru mu gitti, rüzgar götürdü? Anlamadım ki amına. Aldım bu sefer ama. Kaçırmam. Banyoyu nereye koyam? Banyo da dışarı baksana amına. Aynen. Millet bizimki kaç santim hepsi görsün, şok olsun. Nasıl banyo ediyorum? F. Haydi bismillah. Evet, duş aldım. Çok güzel, bir de yemek yemelisin diyor. Bu muydu amına koyayım? Duş aldım. Bir daha alayım, hava sıcaktır. Ben buna buna dört yüz dolar mı verdim ya? Bir de enerji de yiyor. Sen de buzdolabı sipariş edeceğim. Ama oyunu da diğer bölümlerde yapacağım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu oyunu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İkinci bölümünü istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.